Psikolojik Yorumlar 1 Maurice Nicoll. Özdeşleşme. Bu akşam özdeşleşme hakkında konuşalım. Şu anda hepimiz özdeşleşmiş olma durumu hakkında oldukça fazla düşünmek zorundayız. Hepimiz özdeşleşme ile mücadele etmek ve hayata direnmek zorundayız. Her birinize şu soruyu sorarak başlamak istiyorum. Ben duygunuzu nereye yerleştiriyorsunuz? Bu sesi yerleştirmeye benzer. Şu anda ben duygusunu en mekanik şekilde yerleştirdiğiniz yer en fazla özdeşleştiğiniz yerdir. Eğer ben duygusunu tam olarak kendini hatırlama içine yerleştirebilseydiniz, bu özdeşleşmediğiniz anlamına gelirdi. Fakat bu şuurlu yerleştirmedir çünkü hiç kimse mekanik olarak kendini hatırlayamaz. Kendini hatırlamak şuurlu bir harekettir. Şuurlu bir ben yerleştirmesidir. Başlamak için dikkat gerektirir. Bu yüzden dikkat hakkında düşünelim. Dikkat durumundayken özdeşleşme halinde misiniz? İçsel özdeşleşme ile başlayalım. Bir insan içsel durumuyla tamamen özdeşleşmiş olabilir. Gerilim halinde korkmuş, incinmiş ya da kızgın olabilir. O özetle kendi durumu olabilir. O zaman onun ben duygusu ve onun durumu bir ve aynı şeydir. Bu içsel özdeşleşmedir. Kişi kendisiyle özdeşleşmiştir. Ben duygusu haletinde yer almaktadır. Farz edelim ki durumunu gözlemliyor. Bu dikkat gerektirir. Bildiğiniz gibi dikkat bizi merkezlerin daha şuurlu bölümlerine yerleştirir. Hiç kimsenin kendisini mekanik bir şekilde gözlemleyemeyeceği açık ve net bir şekilde anlayalım. Kendini gözlemlemekte olduğunu sanabilir ama gözlemlememektedir ve kendisi hakkında yeni bir şey öğrenememektedir. Sadece bir çemberde dönmektedir. Aslında mekanik kendini gözlemleme, gözlemlenmesi gereken zihinsel bir alışkanlıktır. Şimdi şu soruyu tekrar soralım. Dikkat durumundayken özdeşleşme halinde misiniz? İçsel özdeşleşme ile bağlantılı olarak bu soruyu cevaplamak şu demektir. İçsel durumunuzla özdeşleşmişken bunu gözlemlerseniz hala bütünüyle özdeşleşme halinde misiniz? Nasıl olabilirsiniz? Çalışmada hepimiz kendi içimizde özdeşleşmeme denen çok güçlü bir enstrümana sahibiz. Fakat herhangi birimizin bunun ne anlama geldiğini görmesi ve bunu kullanması çok uzun zaman alır. Bir insan her zaman o anki içsel durumuyla, düşünceleri, haletleriyle özdeşleşmiş ise bu durumda değişemez. Çünkü bir insanın içinde bulunduğu pozisyondan kımıldaması için ilk önce kendini ikiye ayırması gerekir. Yani kendi durumunu gözlemleyebilmelidir. Eğer o kendi durumu ise hiçbir şey gerçekleşmez. Eğer kendini gözlemleyen yön ve gözlemlenen yön olarak ikiye ayırırsa, yani iki haline gelirse, o zaman içsel olarak değişmek için pozisyonunu değiştirilmeye başlayabilir.
Bu fikrin derinliğini anlayabiliyor musunuz? Bu insanın kendi hapishanesinin dışına giden yoldur. Şimdi hayatla özdeşleşmiş olmayla ilgili olarak şunun gibi bir ilk örnek alalım. Bir yarıştaki atlara desteklediğiniz bir tanesine dikkatli bir ilgi gösteriyorsanız onunla özdeşleştiniz mi? Cevap evet ve hayırdır. Dikkat halinde olduğunuz sürece özdeşleşmiş değilsiniz. Atınızın kazanması konusunda endişeliyseniz özdeşleşme halindesiniz ve dikkat edemezsiniz. Bu yüzden iki durum, dikkat durumu ve özdeşleşmiş olma durumu birbiriyle mücadele eder. Buna benzer ikinci bir örnek alalım. Önemli bir mektubun bitmesi için büyük bir acele içindeyseniz, o zaman özdeşleşmişsinizdir. Fakat birçok başarısız girişimden sonra yazdığınız şeye dikkatlice bakmanın gerekli olduğunu fark edersiniz. Geri planda sanki özdeşleşmiş gibi kalmanıza rağmen bu dikkat durumu içindeyken özdeşleşmiş olmazsınız. Yani merkezlerin mekanik bölümlerine hala özdeşleşmiş bir halde kalabilirsiniz. Fakat mektubu doğru dürüst yazmak için merkezlerin daha şuurlu bölümlerine hareket etmek zorunda kaldığınızdan onların içindeyken özdeşleşmiş olmazsınız. Bu örneklerde insan mekaniklik içinde şuurludur. Aynı zamanda şuurun içinde mekanik olmanın mümkün olduğunu da not edelim. Genel olarak hayatla özdeşleşmiş olma durumu hakkında konuşalım. Hayat nedir? Bu soruyu teorik ya da felsefi bir anlamda değil, daha pratik bir anlamda soruyorum. Hayat farklı ölçekler üzerindeki bir dizi olaydır. Hayat şeyler, insanlar, nesneler değildir. Bu şeyleri, insanları ve nesneleri farklı zamanlarda sizinle farklı ilişkilere getiren olaylardır. Masanızın üzerindeki kalem kendi başına bir olay değildir. Fakat bir çeki imzalamak için kaldırdığınızda küçük bir olayın parçası haline gelir. Bu olayda kalem, çek defteri, masa, mürekkep, siz ve çeki yazdığınız kişi. Hepsi aniden birbirine bağlandı. Bu bir olaydır. Bir an sonra kalem, çek defteri ve diğerleri sanki ayrı düşseler sessizce ve hareketsizce dururlar. Musluğunuz banyo yapmanız veya suyu sızdırması dışında sizin için bir olay değildir. Uyumaya gitmeniz dışında yatağınız sizin için bir olay değildir. Şömine rafınızda bir çivi duruyor olabilir. Bu bir olay değildir. Aniden bir resim asmak isterseniz, işte o zaman çivi bir olayın içine dahil olur. Yan dairede oturan komşunuz tanımadığınız bir insan olabilir. O bir olay değildir fakat size aptal dediğini duyarsanız ve aniden siz ve komşunuz arasında bir olay meydana gelir. Yapraklar sonbaharda yolda hareketsizce uzanmaktadır. Aniden bir kasırga gelir ve yapraklar bir olayın içindedir. Bir olay şeyleri bir araya getirir, onları hareket ettirir ve sona erer. Bir dünya olayı olan savaşı düşünün.
Bu insanlık ölçeğinde bir olaydır. Büyük Britanya, Fransa, Almanya, İtalya gibi ülkeler kendi kendilerine olay değildirler. Fakat savaş aniden bir kasırga gibi bastırır ve onları etrafında fırıldak gibi döndürür, onları birbirleriyle belirli bir ilişki içine şiddetle sokar. Bundan sonra bu bir olaydır. Savaş insanları bir araya getirmekte, onları hareket ettirmektedir ve sona erdiğinde nesneler, savaşa ait şeyler, insanlar ayrı düşecekler ve herkes evine gidecek. Hayatı olaylar olarak çalışmaya başlarsanız, aslında çalıştığınız şey her tezahür üç kuvvetin sonucudur. Diyen üç kuvvet kanunudur. Bir üçlüdeki üç kuvvetten birini iletmiyorsa, bir şey olay değildir ve herhangi bir şey veya insan farklı zamanlarda üç kuvvetten birini veya diğerini iletebilir ve dolayısıyla belirli bir olay ile farklı şekillerde ilgili olabilir. Bunun ne demek olduğunu anlıyor musunuz? Bir sopa ve iki insan var. Olay yok. Sadece üç şey var. Sonra iki insan kavga eder ve biri diğerine sopayla vurur. Şimdi hepsi bir üçlünün kuvvetlerini iletiyor ve bir tezahür, yani bir olay meydana geliyor. Eski bir dolabı açıyorsunuz ve eski bir bez bebek görüyorsunuz. Eskiden birçok küçük olaya dahil olmuştu. Şimdi sadece bir şeydir. Dolabın kapağını kapatırsınız, bez bebek geride hiçbir olaya dahil olmayan bir şey olarak kalır. Özet olarak konuşursak, hayat, şeyler ve insanlar sadece görünen nesneler olarak değil, bir dizi olay olarak görülmelidir ve görülebilir. Ne tür olaylar tarafından yakalandığınızı görebilirseniz, bunu yapmak bir dikkat etme eylemidir ve onlarla çok fazla özdeşleşmemeyi mümkün kılar. Bütün olaylar tekrarlar. Sadece belirli sayıda olay vardır. Yeryüzündeki tüm olası olaylar deyim yerindeyse insan ile yaratıldı. İnsan hayatı ile birlikte yaratıldı. Başına gelmesi olası tüm olaylarla birlikte. Olaylar farklı ölçektedir. Şimdi kendinize sorun. Hangi olayın içindeyim? Ve onunla tamamen özdeşleşmiş durumda mıyım? Bu sizi dikkat kesilme haline sokar. Bu olayla çok fazla özdeşleşmenize engel olur. Hayat insanı uykuda tutar ve her zaman özdeşleştiği bir dizi basma kalıp olayla ondan bütün kuvvetini çeker. Fakat herkes olaylara bunlar sanki yeniymiş gibi girmelidir. Merkezlerdeki kayıtlarda bir sürü materyal, bir sürü deneyim sahibi olmak için yeryüzünde hayat diye adlandırılan büyük sirkin bu farklı gösterilerinin ve ilave temsillerinin mümkün mertebe çoğundan geçmelidir. Çünkü aksi takdirde hayat ve bu çalışma arasındaki gerekli zıtlık mümkün olmazdı. Yani hayat hakkında hiçbir şey bilmeyen bir kişi hayat ve çalışma arasında çok az fark görür ve bu yüzden zıtlıklar için gereken temele veya karşıtlıkların gerilimine kendi içinde sahip değildir. Yani hayatı ve çalışmayı aynı ölçekte ele alır.
Hayatın içinde özdeşleştiğiniz herhangi bir olaydan içsel olarak geri çekilip olayı formüle etmeye çalışırsanız, o zaman çok fazla özdeşleşmezsiniz. Mesela şöyle, bunu yapmadığım bir şey için suçlanmak denir buna. Buna kişinin tepesinin atması denir. Buna aşağılanmak denir. Buna dikkate alınmamak denir. Buna bir şey kaybetmek denir. Buna hayal kırıklığına uğramak denir. Buna bir karşılık içinde olmak denir. Buna geç kalmak denir gibi.